Ben kimim?
Bir salak.
Buradaki oyunda ne var?
Örümcekler.
Ben nelerden nefret ederim?
Örümceklerden.
Şu arkadaki sandalye kimin için diye sormayın. Orada benim hayalet bir arkadaşım oturuyor. Hadi bakalım, yükleniyor. Hiçbir şey olmadı. Bu kadar aksiyonlu müzik vermenize gerek yoktu. Oo. Ama düşündüğümden bir tık daha küçük o örümcek. Bu nasıl bir Stranger Things müzik amına koyayım? 13 gün önce. Bu ne, koordinat mı? Bana niye koordinat veriyorsun bro? Gelirim ama ben buraya bak, sözümde dururum. Gece gece ormanlığa girersen hak edersin ama ne yazıyor? Tehlike, dışarı gidin, içeri giren öldürülecek sik yazıyor, anlamadım amına. Ya tehlike girmeyin diyor işte. Ne oluyor lan? Yani o örümcek bir ağacı düşürecek kadar güçlü olamaz. Ben inanmıyorum buna. O dedeme benziyor. Bu tip ne oğlum, kim modelledi bu adamı? Oo, götü de büyükmüş örümceğin ha. Yok, bu dedeme benzemiyor. Çok tipsiz bu. Örümcek yok oldu. Arabanın içine mi bindi? Arabayı çalacak örümcek. Çok GTA oynamış. Oh! Oh damn! Adam ısırıp kaçırdı. Öyle normal tutup kaçırma. Kafasından ısırdı kaçırdı adamı. Milf mi bu? 911 emergency'niz nedir? Hello, merhaba. Merhaba, orada biri var mı? Bizim adam ölmeden önce 911'ı aramış da nasıl aradı amına koyayım? Kafasından ısırılıp sürükleniyor bak. Hadi bye bye.
This has to be it. He's gotta be here.
Burası olmalı.
I'm not leaving until I find.
Bu orada olmalı. Onu bulmadan bir yere gitmiyorum. Çok eminim bu seslendirmeyi 9 yaşında küçük bir Meksikalı çocuk odasında yaptı amına koyayım.
İki tane hırsız, bir tane çirkin bir kadın. Ben kaçıyorum abi. Sen çok
I ile inventörü açıyoruz. Tam Dying Light 1 tarzı. Devletin bir şeyler yaptı bir yermiş. İçeri girmeyin diyor. Biz de salak gibi içeri gireceğiz de. Kanka ben ne kadar az konuşursam konuşayım bu mikrofon bir tık yukarı çıkıyor. Picklock mu yaptın? What the fuck? Easy. O arabanın o kadar parlak olmaması gerekiyor. Ne güneşten mi enerji alıyor? O ne amına koyayım? Staminamız da var. Oo, götten yiyeceğiz. Burası neresi kanka? Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma galiba. Mezar falan koymuşlar. Aa, bizim babamızmış.
Is this my dad's phone?
Babamız örümcek sikmiş babamızı lan. Babamın telefonu ne yapacağım? Götüme mi sokacağım? Heh. Oo, fizik yapmış sallanan. Örümceğin memesi var mıdır acaba? Sallanıyor mudur?
Bu üç parmağınızı alın.
Where did all this blood come from?
Okay. Babandan ama. Baban öldü. Ha, yok yok oldu. Burada babanı yemiş herhalde. Babanı sikeyim. Bro, biz niye buradayız şu an? Let's go, aç kapıyı. O ne lan, minicik örümcek var. Var ya, bunu gerçek hayatta...
Bu senin baban mı? Tanıyamadım da. Beni bul. Bunu ya baban yazdı ya da örümcek yazdı.
No, no, no. That's my way out of here.
Ha siktir. Olamaz. Hayır hayır hayır. Bu o benim çıkış yolumdu. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Tam düşündüğümden daha büyükmüş o örümcek.
What the fuck was that?
O ne sikimdi? Oğlum biz ne adamın çenesini alıyoruz? Kanlı çene inventory'e eklendi. <laughs> What the hell? Ne? Ruh birleştirildi mi? Bunu baban yazdıysa iyi işaret. Hala hayatta olabilir. Ama bunu örümcek yazdıysa bu da demek oluyor ki örümcek bir şekilde yazmayı biliyor. Ve nedense çok zeki. Götümüzden sikileceğiz demek o da. Oo, burada patlayıcı var lan. Silah var mı? Sıkalım şuna. TNT gerek. Oo, TNT, MNT. Patlayıcılı işler yapıyoruz ha. TNT. Aha bum. Ben burada ölmem değil mi? Ne? Onu rahatsız ettin mi?
How did the handle get all the way up there?
Kanka ses bile çıkarmadım. Oğlum buradaki iskeletin yerinden spawnlandım. Kanka bir şekilde onu yakmamız lazım. Nasıl bilmiyorum. Şu an titriyorum amına koyayım. Elektrik. Her tarafta da elektrik var. Yarram başı.
I'm finishing the whole Quran on my live stream.
That's gotta be the way out of here. This looks like it needs power.
Buradan çıkma yolum gibi gözüküyor. Elektriğe ihtiyacı var. No shit Sherlock.
Saksı çekmeyen kadından olmaz.
Ben bunu nereye patlatacağım? Canavara mı atacağım amına koyayım? Ya yarram siktir git ya. Fare burada nasıl bir fare yaşayabilir o kadar dev gibi bir örümcek? Oradan geçmeyi bile denemeyeceğim. Ben o sesleri duydum. Götüm başım ayrı oyun. What the fuck, bu ne? İlk önce elektriği aç. Tamam sen de kendini öldür o zaman. Aa, oğlum böyle respawn sistemini buldum amına koyayım.
Of course the damn handle's missing.
Kanka her taraf kapalı, sikeceğim ha. Bunların üzerinden atlayabiliyor muyum? Ananı Oğlum ne kadar fazla şey yapmam lazım. Ağları yakacak bir şey bulmam lazım. Sonra buranın elektriğini açmam lazım. Elektriği açmak için o handle'ı bir şekilde yere yakmam lazım. Bomboklat.
Mi bomba.
What the fuck? What the fuck? Oh shit! Oh shit! Oğlum sikeyim. Aa! Bir anda attım, patladı, oradan çıkacağını hiç düşünmemiştim amına koyayım. <laughs> Bir dakika, burayı patlatabiliyor muyum? Ama bir tık kenara uçtu. Bir şey olmaz değil mi?
Ananı sikeyim, boşu boşuna harcadım amına koyayım ya. Aha, burayı patlatabiliyorum. Lan iki tane dinamitim vardı. Ananı sikeyim. Hell no, hell no, hell no. What the fuck? Aa, öldüm. Ölmem daha iyi oldu. Tamam. Fare niye bana tıslıyor? Buradaki her şey bir engelli ya.
Guys, I think there's somebody behind me.
No, there's no one behind you.
There's no one behind you.
Eski yere mi dönüyorum şu an? Burası niye? Ben burayı patlatmıştım. What the fuck? Ne alaka? Ya sik, öldür beni ya. Gel öldür. Ben böyle bir şey görmedim.
Of course the damn handle's missing.
Ha, shut the fuck up, shut the fuck up. Ağzını yüzünü sikeceğim seni de. Kim yaptı bunun seslendirmesini ya?
Hazreti Adem'in ayakkabısı Ne küçüğü, 48 numara ne demek?
Yok lan, o babamın ya, küçüktür.
Aa, buna E basmam lazımdı. Fırlatmam değil. Ben salam. Oraya ne yapacağım amına koyayım lan? Ne yapmam gerekiyor? 3 tane yapmam gereken şey var. 3 tanesini de nasıl yapılacağını bilmiyorum. Oğlum sen buraya kendini nasıl astın amına koyayım? Gerçek olamaz. Ben bu kadar uğraşsaydım bir ipi buraya sarmak için kendimi asmayı bırak. Ödül alırdım kendime gidip. Ben onları dinamitle falan mı yakmam gerekiyor? Yoksa başka bir yöntem var yakmanın? Ben ne yapacağım? Götüm açıp açıp mı yakacağım oraları kanka? Hadi dinamiti atıyorum oraya. Umarım işe yarar. Ay ananı sikeyim ya. Abba benim yanıma düşmüş bir de. Orada bir merdiven var. O merdivene çıkabilmemin şansı yüzde kaç? Bence soru merdivene çıkabilmemin şansı değil de çıkabilip hayatta kalmamın şansı yüzde kaç olsun. Çünkü ben o ağlara dokunmayacağım. Random gezerken patlatılacak bir yer buldum ve hiçbir yerde dinamit yok. Ananı sikeyim. <laughs> Tamam, patlatalım burayı. <clears throat> Silah mı o? Şimdi işin rengi değişmedi mi? Şimdi işin rengi değişmedi mi? Ho! Kalbim durdu, kalbim durdu, ananı sikeyim.
İzmit'in neyi meşhur hocam? Bize şu an nereye götürebilirsin? Ben sana güvenip geldim.
Bilmiyorum.
Hocam sen nasıl bir yer bilmiyorsun?
Nasıl bileyim ya?
Flare gun'mış, silah değilmiş. Tamam abi, sözlerimi geri alabilir miyim? Aa, bununla yakacağım ağları. Tamam. Orospu çocuğu örümcek, neredesin lan? Ben bununla ağları yakabiliyorsam seni de yakarım. Yakamaz mıyım? Bence yakarım. Denemeye değer mi? Bence değmez. O yüzden hadi. 1, 2, 3, 6, 7.
6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7.
Oh my goodness. Tamam. Elektriği açmak için şeyimiz var şu an. Koy bakalım. C. Aç bakalım. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu! Ananı sikeyim, yanmadı. Abla. Nasılsın? Kanka ağlayacağım. Bu nasıl bir şans? Ananı sikeyim. Holy shit. Ya ben canavara tam aim alıp vuramadım. Çünkü karakterim kolu götünde. Bura nere lan? Oo, burayı bir şekilde açmamız lazım. Düşünsenize öyle milyon yıldır yaşayan bir varlıksınız. Random bir çocuk geliyor, sizi uyandırıp ateş silahıyla vurmaya falan başlıyor. <laughs> Ben de sinirli olurdum aslında da. Babamı yedin. Orospu çocuğu. O yüzden öldürüleceksin de. Bir tanesi açık.
Guess there's more work to do.
Evet, yapılacak daha fazla iş var. Doğru, doğru, doğru konuştun. Bir kez doğru konuştun ha. Bu beni yukarıya mı gönderecek, aşağı mı? Umarım aşağı değildir. Ha, yanıyor, tamamdır. Ben buradan geçebilir miyim? Ananı sikeyim! Orospu çocuğu, siktir git! Aa! Silah etkiliyormuş. Canavar etkiliyormuş silahlar. Canavar stunlıyor. Kaçmasına falan şey yapmıyor. Ben stunlanmayı sevmem. Ama buraya aktifleştirince karı arkadan çıkıyor. Kafayı yemeye başlıyor. Şöyle yapsam. Kadın meth bağımlısı galiba. O hareketler ne amına koyayım. Bir tık fazla fent almış. Oğlum su fizikleri var la, çok güzel. Babamın telefonu bıraksam ayıp olur mu? Baba özür dilerim de senin telefonun şurada kalsın. Aha, aldım. Abi sikerler, telefonu ne yapacağım? Hayatta kalmam lazım. Babam öldü benim şu an. Ay, aha. Aa, bu kimin cesedi lan? Takalım bakalım. Ben bir geri gidip babamın telefonunu almak istiyorum aslında da. Oo, bura nere? Yerleştir. Aç.
Ne oluyor lan? Kapı kapandı. What the fuck? Baba telefonla alamayacağım galiba, özür dilerim. <laughs> Ne yapacağım? Parkur mu yapmam lazım? Ananı sik. Kanka kimse bana benim adamımın Superman olduğunu söylemedi. O nasıl bir atlayış? Sanki Roblox'ta parkur oyunu oynuyorum. Bir atladım amına koyayım, uçmaya devam ettim. Doğru. Aha. Aha. Bu ne oğlum? Niye arkada çok sikik bir aksiyon müziği çalıyor? Yapıyorum. Düşünsene arkadan beni örümcek kovalıyormuş burada. Yemin ederim altıma sıçardım ha. Level C. O son level. Let's go. Örümcek de tıslıyor. Zaman mı azalıyor? Ne diyorsun yarram? O ne demek? Hasiktir. Hasiktir. Aha let's go, geldim.
That should be it. Time to get the fuck out of here.
Evet. Ananı sikeyim. What the fuck? Hasiktir. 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 Koş ananı siktirtme. Yarram stamina bitti. Stamina bitti, dur. Abi dur. Abi ananı sik. Asansörü kullanarak kaç. Galiba şu an kovalanmayacağız. Ananı sik. İkinci seferde korkmadım. Şimdi kabloyu takip edeceğim. Siker be. Kanka ben bunu stunlaya stunlaya şey yapmam lazım. Ama stunlanınca da keşke bir 10 saniye falan olduğu yerde dursa. Bir stunlıyor amına koyup bir şey oluyor. 2 saniye yerinde twerk atıyor, devam ediyor. Tamam abi sen koş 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 koş. Şuradan dümdüz bir gidelim. Şuradan dönelim. Asiktir. Ya ben mermiyi doldurmadım mı? Silah şöyle yapıyor, silah sıkmıyor ya. Sikerim ben bu adamı he. Ben illa buradan gideceksem durum. Burası sık yarram başı sık. Yaklaştım lan dur. Ananı sikeyim, geliyorum. Hadi dakika. Aha let's go. Hadi. Oğlum random yaptım lan. Atlasana yarram, ne yapıyorsun? Örümcek geliyor, örümcek. Ananı sikeyim. Tekmele bir şey yap. O orospu çocuğu, ben demedim mi beni aşağı gönderecek diye. Ben demedim shotgun. Şimdi işin rengi değişti. O kim o? O da bizim annemiz falan mıydı? 21 kere <laughs> ölmüşüm. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Jawbone Hollow oynayıp bitirdik demosunu. Kim yaptıysa elini kolunu sikeyim, çok korkunç yapmış, ellerine sağlık. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, en önemlisi abone olmayı, yorumlara düşüncelerinizi yazmayı ve o çanı çalıp açmayı unutmayın ki video attığım anda izleyebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın, sizi öbür videolarımda bekliyorum.